Hepinize hayırlı sahurlar. Çok fazla vakti beklemeden bir alım da yapmayı düşündüğümden dolayı sizlere hangi coinlere yatırım yapacağımı anlattığım bir video anlatacağım. Bugün yapay zeka modelimizi sabah duyurduk ve Bitcoin'in 66 binlere doğru düşeceğini tahmin ettiğini sizlerle paylaştık. Bitcoin gerçekten 66 binlere doğru hareketini yaptı. Hatta şu an an itibariyle 65 binlere doğru hareketini gördük. Dolayısıyla bu yeni yapay zeka modelimizin tahmin ettiği fiyatların altı ucuzdur. Çok belirgin şekilde üst fiyatlarda tekrar düşebilir anlamına gelir. Parantez açıyorum. Yapay zekanın tahmini değişmedikçe. Evet, bundan dolayı bu fiyatların ucuz olduğunu düşündüğümden dolayı %50 civarında bir coin alımları yapacağım. Şimdi inat raporuna baktığımızda maalesef tekrar şeylerin bütün coinlerden çıkan nakit coinlere giren nakitten daha fazla olmuş. Nasıl anlıyoruz? Bu %49 verisi aslında nakit girişlerinin, yani %49.1 nakit girişi, kalan %51'lik yaklaşık olarak kısımsa nakit çıkışı anlamına geliyor. Dolayısıyla piyasada daha çok bir nakit çıkışı var tekrar. Bitcoin üzerindeki nakit çıkışına bakalım bir de. IO yazdık, boşluk BTC yazalım ve ardından çıkacağımız sonuçta maalesef Bitcoin tarafında da sert hareketler var. Ama yine de bunu da unutmayalım ki günlük kapanışa doğru bir analiz yapıyoruz. Bu günlük kapanışa doğru aslında zamanı çok sevmiyorum ama zamanınıza kısıtlı olduğundan dolayı saat 3'ten öncesinde bu analizi yapayım dedim. Peki Kurnaz Avcı şu an bir öneri yapıyor mu? Ona bakalım bir de. K yazdığımızda Kurnaz Avcı öneri yapıyor. Kurnaz Avcı'nın önerilerinin genelde DeFi coinleri olmasını dikkatimi çekti. Bu yüzden hemen IO yazıyorum ve gruplara yönelik, yani DeFi grubuna yönelik bir nakit giriş çıkış komutunu yazdığımda şöyle göz ucu baktığımda evet, yani son 4 saat çok da fena değil. Peki diğer şeyler nasıl? Mesela DEX coinlere bakın. Bu aslında bu coinler DEX coinleriydi. DEX coinlere baktığımızda da benzer bir sonuç var. Ama gördüğüm kadarıyla aslında çok kötü bir tablo yok. Yani şu an piyasa bu kadar düşmesine rağmen. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Hemen meme grubuna bakalım. Meme grubuna baktığımızda durum daha da kötü. Hatta en güvenilir olan Layer 1 katman çözümlerine bakalım. Bunlara baktığımızda durum daha da kötü. Veya yapay zeka coinlerine bakalım. Yapay zeka grubuna baktığımızda hemen burada durum kötü. Dolayısıyla sanki böyle Decentralized Exchange ve DeFi coinlerinde bir hareketlilik var gibi. Bu yüzden DeFi coinlere biraz daha odaklanabilirim. Şimdi gelin Bitcoin'in hareketlerine karşı güçlü duran coinlere bakarak hangi coinleri alabileceğimi şimdiden kestirebilirim diye düşünüyorum. G boşluk D boşluk A5M yazdığımda aslında 5 dakikalık Bitcoin hareketlerinde Bitcoin'in düşüşüne en az tepki veren, yani en az düşen coinleri görmüş olacağım.
Bakın şu ikinci sütun Bitcoin'in yükselişine verilen tepkiler anlamına gelir. Bunun birin üzerinde olması Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'den daha fazla yükseldiği anlamına gelir. Bu üçüncü skor ise Bitcoin'in düşüşüne verilen tepkiler anlamına gelir. Bu düşüş tepkisi olumsuz veri olduğundan dolayı birin altında olması olumludur. Çünkü birin altındaysa Bitcoin'den daha az düştüğü anlamına gelir. Ve sağ tarafında MTS değeri var. Bunu görüyorsunuz. MTS değerinin düşük olmasına dikkat ederiz ki çok pahalı coinleri almayız. Tepeden coin almayı istemiyoruz. Şimdi ben burada increase score, yani ikinci sütundaki rakamın birin üzerinde olması, üçüncü sütundaki rakamın da birden küçük olması ve MTS değerinin de aşağı yukarı 1.6'dan düşük olmasına özen göstereceğim. Maker bunu tutuyor. Ardından STX geldim. STX ucuz bir coin gördüğüm kadarıyla. ID coin burada dikkatimi çekti. Ardından geldim. Sui coin burada dayanan coin haline gelmiş. Ve aynı zamanda Pixel coin. Pixel coin var burada ve Atom coin var. Bir miktarda ARB diyebilirim. Evet. Maker yani MKR coin, STX, ID coin, ZRX yok burada. Sui, Pixel. Ya Pixel çok görüyoruz son zamanlarda. O benim dikkatimi çekti. Ve APT, Atom diyebiliriz. Peki bir de bunların 15M raporuna bakalım. G yazdık. Korelasyon şiddeti raporunu getir. Ben Bitcoin'in düşüşlerine yani decrease skoruna göre bir sıralama yapacağım. Ve bunların da en küçüğünü getir. Ascending yani A komutunu kullanarak sonra da 15M yazıyorum. Yazdıktan sonrasında tekrar aynı kıstaslarda coinler arıyorum. PHA evet şartı uyuyor gibi ama MTS değeri yüksek. ID'ye baktığımızda ID bizim tekrar şans ve şeyi uyuyor. Maker da aynı zamanda buna uyuyor. Sui de buna uyuyor. Yani iki raporda da Maker, Sui ve ID Coin karşımıza çıktı. Dolayısıyla tekrarlıyorum şurada hemen şöyle yazalım ki unutmayalım. ID Coin, Maker ve Sui Coin gönderelim. Peki burada başka dikkatimizi çeken coinler hangileri? Hemen bakıyorum göz ucunda. PYT Coin. Evet, PYT Coin aslında iyi ama şu değerin yani Bitcoin düşüşlerine tepki vermesi biraz kötü olmuş gibi gözüküyor. Fakat PYT Coin yeni bir rally yaptı. PYT Coin aslında yeni bir tepe yaptığından dolayı Bitcoin düşüşünde bu rakamın birin üzerinde olmasını normal karşılayabilirim. Dolayısıyla PYT Coin'de bir burada yarı bir yıldız koyabilirim. Ama DeFi coin olduğundan dolayı tam yıldız koyarım. Çünkü DeFi coinlerinde bir nakit girişi vardı dostlar. Tekrar aşağı doğru baktığımda buna uyan coinler listesinde Çok böyle bir şey göremiyorum. Evet. Dostlar, çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Burada karşıma çıkan datalarda şöyle veriler çıktı diyebilirim. Bitcoin 65 binlere doğru gittiğinden dolayı piyasa ucuz. Bu yüzden %50 civarında coinlere yatırım yapacağımı söyleyebilirim. Sui Coin dedik. Bakın şurada aşağıda zaten çıkmıştı. ID Coin, Mir Coin ve PYT Coin diye burada liste yapabilirsiniz. DeFi'lere şans vermek istiyorsanız Solana ekosisteminde bu sıralarda bir nakit girişleri var. Ben bir komuta isim vermiştim. Bu yüzden bu komutu ezberlemeyin çünkü bu tamamen kişisel bir komutum. Evet, bakın şu listeye. JUP, PYT, Ray ve Jito coinlerde toplamına baktığımızda nakit girişi çok iyi durumda. Bu yüzden ben bu listeye de Jito, bakın burada zaten var, şurada görebilirsiniz. JUP, PYT, Ray gibi coinler düşünebilirsiniz. Buradan da bir sepet yapabilirsiniz. Dolayısıyla aslında size aşağı yukarı 7-8 tane coin söylemiş oldum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben şimdi hemen alım yapıyorum. Şu videodan sonra fiyat neyse o fiyattan aldığımı bilin. Hepinize hayırlı sahurlar dilerim. Allah kabul etsin.